Mari gelmedi hala.
Kızı nasıl şıkıttırdıysan artık. Çareyi kaçmakta buldu mutlaka.
Durum senin sandığından daha ciddi Mişel.
Durum sadece senin üstüne kuruntun cicim.
Dediğin gibi bile olsa ben kendimi ispat etmek zorundayım. Ne dönüyor öğreneceğim. Dün nişanlısı müthiş rahatsız etti beni. Necmiye de huzursuz. Bir şeyler gizliyor. Ama öğreneceğim. Son vereceğim bu işe.
Boş ver şimdi hafiyeliği. İzin günü nasıl geçti sen onu anlat. Ne yaptınız Kamran Bey'le?
Bir hayalinin en ama en güzel kısmını al Mişel.
Aldım.
Şimdi onun içine en ama en korktuğun kabusunu koy.
Koymam. Kirletemem.
Kirletmeye bile kıyamıyorsun değil mi? Benim izin günüm öyle geçti ama. Tam hayal kuruyordum. Bir baktım bir kabusun ortasındayım. Sonra Kamran beni uyandırmaya çalıştı o kabustan. Hayal oldu gözlerime. Görsen Mişel, uzun uzun baktı bana. Sanki o gözleriyle baktıkça içimdeki serçeler besleniyor.
Oo. Aşk çanları yeniden çalmaya başladı desene hemşire.
Biz galiba aynı rüyayı gördük Kamran'la.
Gülbe şekeri mi yoksa? <laughs> Ne dedi peki duyunca? Ay çok heyecanlı.
Söyleyemedim ki. Utandım.
Ay ay ay. Ay. Başımın belası Gülbeşeker. Fotoğrafı bile rahat durmuyor.